Maske mesafe kuralı çok ama çok önemli. Mesok süre alan Taylan yine dörtlü savunmanın önünde Galatasaray sağ kanada perde ortalamış. Bir long topu kendi ağlarına göndermişti. Valencia pozisyonunu bozamadı. Orta geldi. ceza alan içi. Tehlike var. Ve tehlike geçmiş değil. Şimdi Emre Kılınç. Ortaya dönemiyor. Nazım Sangare Koner koşuyorlar cezalar içinde. Lines ortaya döndü. Sangare dokundu Korner <laughs> Mustafa Muhammed'den önce Nazım Sangare. Kanat organizasyonu ile etkili geldi Galatasaray. <laughs> Mustafa Muhammed. Ortaya dönüyor ve Galatasaray'ın hata başlıyor. Üç oyuncuyla çıktı Galatasaray. Solda büyük boşluk var. Mustafa Muhammed. Kaybediyor ikili mücadeleyi. Faul yaptı Mustafa Muhammed. <laughs> Serdar'a yaptığı faul. <laughs> Mısırlı oyuncu 4. <Dördüncü> dakika. <laughs> Kale alanında Ener Valencia. <laughs> uzak bölgeye doğru kafayla içeriye. İkinci <laughs> hamle Karabalan'ı. Top kaleci de. Fenerbahçe oyuncular penaltı bekliyor. sol Sok. Mustafa Muhammed. Far işareti Galatasaray lehine. Ozan Sosa araya girdi. Mustafa Muhammed içeri kat etti. Ener Valencia yaptı ortayı. Gol pozisyonu. Müthiş bir pozisyon. O sayı Samuel. Dokundu ama üst. Mustafa Muhammed. Sanatçı. Valencia. Mustafa Muhammed görüntüde. Galatasaray form derbi Saniye saniyeler kaldı ikinci yarının başlamasına. Sokuldu ceza alanına sonuna doğru tehlike büyüyor. Gol pozisyonu şut gol! Mustafa Muhammed attı Galatasaray öne geçti. 54. dakika. Mustafa Muhammed ikinci resmi maçı yine golünü attı. Galatasaray'ın gol sevinci. Başakşehir maçından sonra derbide de sahne aldı. <laughs> Mustafa Muhammed görüntüle ve golün gelişimi sevgili seyirciler. Hava topu mücadelesi devamında yaşananlar. Böyle sokuyor atak. Liness orta hazırlığı yaptı ortayı. Ceza alanı bir kafa dışarıya. Takımı 1-0 önde derbide. Erol Bulut'ta yardımcısı Volkan Demir'de Mesut Özil ekranda. Derbi Mesut oyuna girecek istiyor. Serdarla mücadelesi. Serdar yerde. Galatasaray ani atakta. Mustafa Muhammed değerlendiremedi bu fırsatı. yine <laughs> sokuluyor ceza Uzak bölgede orta giriyor mu? <laughs> Taylan orta kafa vuruşu dışarıya. <laughs> Yine Mustafa Bombi. <laughs> bir faal daha Fenerbahçe lehine. Galatasaray'da <laughs> Kerem dışında Ryan Babel de hazırlık yapıyor. <laughs> Havalandırdı ceza alanına doğru. Kafayla içeriye gol pozisyonu topu alarda. <laughs> topu alarda 1-1 oldu. mesafenin kale alanında. Fenerbahçe ben... Kontrol edildiği bağlara giden top gol değeri kazanmadı. Riva'daki var merkezinden gelen çizgiler bu şekilde.